Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme götüreceğiz deyince Sa'd bin Rebi arkadaşlarına dedi ki, ey kardeşlerim, bana dokunmayın dedi. Resulullah'a selamımı götürün dedi. Beni bu savaşın ortasında aklına getirip sorduğu için Resulullah Aleyhisselam'a çok çok selamımı götürün. Vallahi beni yerimden oynatmayın. Biliyor musunuz arkadaşlar? Şu Uhud Dağı'nın şu yan tarafındaki ara boşluk var ya, böyle bir kıvrım var orada. Ara dağa doğru giren. Ha oradan dedi burnuma doğru bir koku geliyor. Vallahi cennetin kokusunu alıyorum. Öyle güzel bir koku, öyle güzel, hoş, insanın içine huzur veren, ferahlık veren bir koku hiç duymadım. Cennetin mis kokularını duyuyorum. Resulullah'ın bize haber verdiği cennet haktır kardeşlerim. Beni buradan koparmayın. Beni cennetin kokularından ayırmayın.